Sen bu dünyadan mısın yoksa cennet
Prime'le abone olmuş, eyvallah Kadir'cim. Ne oldu? Karı öldü. Ananı avradını sikeyim. Bu şarkı bana hiç iyi gelmiyor. Ananı avradını sikeyim. Yavrum iyi misin?
Tak tak yapıyor amcası. Arabada 5, evde 15. İnşaatın anasına günde beleş. Otobana çıkar, anasını satar. Bugatti'ye biner, hava atar. Arabada 5, evde 15. Hoşuna da giderse. Ben dersin.
Oğlum harbi var bak. Harbi patron kardeşisin bak harbi. Oğlum sen patronun şarkılarını biliyor musun, özel şarkılarını?
Ya.
Çingenem çingenem falan oğlum bilmiyor musun?
Bakayım, aç bakayım.
Erdal'ın anasının amına koyacağım. Ahmet'in bacısına çok pis kayacağım.
Ya sabır ya.
Anasını yoğurtlayacağım. Erdal ananın amına ekmeği banacağım. Tak yumruğu bir tane koyacağım. Nasıl olmuş?
On numara, bunları bana at, indireceğim. Harbiden saklayacağım bunu. <laughs> Son şarkıyı bir daha söyle bakayım lan, o güzelmiş bak. Arabada dinlenir bu arada. At, aç bakayım bir daha.
Telefondan atıyorum.
At at. Son şarkıyı bir daha yap bakayım. Merak ettim.
Ver de olsun. Süt getir de olsun bana.
Kime hastayım dayı?
Buyurun gelin yardım edin bana.
Buyurun bayım, benim kıza yardım ediver gari.
Babacığım ben beyefendiye süt vereyim mi buradan?
Ve Ayşe'den süt ver ona. Devam et, hoşuma gidiverdi. Devam et.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Devam et, hoşuma gidiverdi.
Ananı sikim, kulağım yanıyor. Lan dur, sıkışma sıkışma. Geri çık, geri çık, geri çık. Ananı sikim, bu ne oğlum?
Söyle oku hocam, içinden okuma.
Okumuyor şu an, okumuyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah, minarayı açık bıraktılar galiba. Bismillah. Oğlum minare açık kalmış, minare. Bir kapatın, tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe.
Hocam
çığlık atıyorlar abi burada. Allahu Ekber abi. Bismillahirrahmanirrahim.
Falan.
Oh, you touch my tra-la-la.
Ay. Al bakayım şunu. Oo. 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 Yavrum yavaş. Oo. Şort da biraz zor olsa da al yavrum. Yavrum relax, bir yumuşat.
Sen bu dünyadan mısın yoksa cennette
Muftu kardeşim kademe bir abone olmuş, eyvallah. Bir yumuşat ya, bir yumuşat yani. Diş ya yavrum, o kadar profesyonel bir işçisin. Hala dudağını dişini değdiriyorsun. Aşkım hayatın karardı galiba. Ne oluyor ananı sikeyim.
Beni bilmiyorum bir şey oluyor.
Oğlum 2030 az kaldı. 2030 değildir ya. Şu bak, şu tip var ya. O... La!
Şimdi çılgınlar gibi orospu çocuğuyuz diye bağırıyoruz, tamam mı arkadaşlar? Üçten geriye sayıyorum arkadaşlar. Hazır. 3, 2, Biz neyiz arkadaşlar?
Abi fulleseydik dur bir. Etmeyin.
Aynen. Havaya doğru arkadaşlar, gökyüzüne bakın, gökyüzüne.
3, 2, 1. Kafi, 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 kafi.
Arkadaşlar katılan herkese çok teşekkür ederiz baskına. Kendinize çok iyi bakın, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kolaydınız be diyor bir daha.
Bunlar birbirlerine anlatırlar. Demedi demeyin. Alo.
Ananı sikeyim Deji bulsun yazdına bak. Çarpma arkadan. Arkadaki ne yapıyorsun kanka? Mal mısın amına koyayım ya arkadaki?
Lan inşaatçı bir elin dursa yandırmıyor ya.
Kanka arkadaki mal sürekli ittirip duruyor amına koyayım.
İyi yaptın, iyi yaptın, ne sağlık.
Ananı sikeyim adam. <laughs> Ananı sikeyim. Dur bir dakika, bir sikeyim.